Evet arkadaşlar, bugün Sema ile Türk marketinden alışveriş yapacağız. Bugün Ramazan ikinci günü ve ikimiz de oruç tutuyoruz.
Hı.
Arkada da ne güzel tekerler, lastikleri var. Onları da bugün değiştireceğim ben inşallah. Bugün Türk marketinden değiştiririz. Sanki her gün teker değiştiriyor. Diş do şey diş doktoru diyor. <laughs> İşte doktor bu. <laughs> Neyse. Hemşire. <laughs> Hemşire.
Doktor ettin, hemşire ettin. Bir de başhekim et.
Başhekimim benim. Başhekimim. Neyse, bugün en fiyatları gösteririz değil mi Türk marketinde? Ayrıca burasının ismini tam bilmiyorum ama Türk marketi. <laughs> Ee, bizim burada çoğunlukla hep Etsan var ama ben Etsan'a gitmiyorum. Çünkü burası daha uygun, biraz daha iyi, biraz daha da çok farklı şeyler var. Hem bugün onları size gösteririz hem de fiyatlama olaraktan gösteririz. Ee, bugünkü bütçemiz ne olsun? Para bütçemiz ne bizim? Bir bütçe koyalım yoksa random alalım mı?
on euro.
on euro mu? O zaman arkadaşlar on euroya ee,
Hatta şöyle söyleyeyim, on euroya bile gelmeyeceğiz.
bakın kendisi on euro bile gelmedi istedi. İddiası büyük. Bakalım bu akşamki e, iftarımızı on eurodan aşağı parayla açabilecek miyiz? Tamam mı? O zaman böyle bir challenge koyun. Hadi o zaman markette görüşürüz. Arkadaşlar burası Sepas'mış. Sepas'a şu an e, sponsor yapıyor, yani sponsorluk yapıyoruz resmen.
Sepaş pahalı lan.
Yok la da, gerçekten daha
Sepaş'ı Sepaş'ı garantiliyorum. on euronun altına çıkacağım.
neyse, bedavaya reklam yapmış oluyoruz. Keşke bari bize bir sponsor falan olsalardı ama neyse. Neyse abi, siz istediğiniz sürede yaşıyorsanız istediğiniz markete gidin. Biz kimsenin reklam yapmıyoruz değil mi Sema?
Aynen.
Şimdi Sema dedi ki on eurodan daha az bütçemiz var dedi. Öyle bir challenge koydu ortaya. Şimdi çok merak ediyorum kendisi nasıl bir şey ortaya çıkaracak.
Ne yemek istiyorsun?
Sen benim ne sevdiğimi biliyorsun.
Et.
Ben et seviyorum. Şimdi et. <laughs> on euro bütçenin aşağısına <laughs> geçemez. Bakın burada soğanlar falan var.
Kavurma yapayım mı?
Ne, ne yapacaksın?
Kavurma.
Kavurma ne oluyor?
Et kavurması.
Güzel olur.
Baharat var mı orada? Neyse alırız.
Var mı bilmiyorum işte, sen biliyorsun. Ve Hofa'dan da Lidl'den Lidl'den şey alalım, e, kolamsı alalım, okey. Buranın kolası iyi olurdu. Bakın burada et fiyatlarını görüyorsunuz. sekiz doksan dokuz, sekiz doksan dokuz.
Et dediğin için on eurodan çıkıyorsun.
<laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> on euro bütçemizi direkt bozduk.
Ama
Aldığımız ilk gün on euro üstü.
kaburgaya ne dersin?
Yok ya, normal et olsun, küçük küçük kestirirsin. Bakın buradaki fiyatlar bu.
Boyun olsun.
bir kilo, bir kilo, bir kilo, bir kilo.
Sana dalak alayım mı? Böbrek mi dersin?
Böbrek yiyelim.
Ciğer.
Bu akşam böbrek yiyelim.
Ciğer. Kalp de var. Ne istersin?
Ya şundan alalım bence. Rindhals daha güzel ya, değil mi? Rindhals. Selamünaleyküm abi.
Boyun hangisi oluyor?
He?
Boyun.
Oyun bu oluyor.
İşte Rindhals diyor ya.
Hı hı.
Abi iki kişilik sence ne kadar gider? Kaç gram?
On gibi dört yüz gram, üç yüz dört yüz gram.
Ben eti seviyorum, sen sekiz yüz gram var ya.
Ama arkadaş, arkadaş bir kilo yerse de sesiyle problem ya.
Abartma. <laughs> Ay, doğru.
<laughs>
Ee, biz ne yapalım?
Ne yapalım biz?
Yarım kilo alalım. Sonra falan da kalır.
İyi o zaman yarım kilo alalım.
Fırının çalışsa fırın çalışmıyor.
Sanki çalışsa yemek yapacağım.
Aynen mi? <laughs> Sen al ya.
Başka ne alacağız? Anlat bakalım biraz.
Baharat alacağız, çorba alacağız, puding alacağız.
Başka ne var?
İşte bak gebe niye? <laughs> Daha ne istiyorsun? Zaten midemiz küçücük kalıyor.
Ayrıca baharat evde yok mu?
Bilmiyorum. Sanmıyorum. Ben görmedim hiç. Tuz gördüm. Ama tuzlu baharatı geçmiyor. <laughs> Tuzlu et yiyeceksen olur.
Ben var sanıyorum ya. Yeşil bir şey değil mi böyle küçük küçük?
Hayır.
Ya nasıl bir şey?
Et baharatı yeşil olmaz. Karışık olur.
Mavi mi?
He mavi.
<laughs> Şu an Sema bayağı bir sinirlendi. <laughs> Adamın elindeki bıçağı alıp beni bıçaklayabilir misin?
İçime gir telefonu.
Kızım sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Efendim abi.
Bırak. Neyiniz oluyor bilmiyorum. Açık konuşabilirsin.
Sevgilim.
Sevgiliniz. İleride evleneceksiniz. Buyur. Stop. Bu adam ayakta kaldığı sürece sen nefes alırsın. Unutma benden bunu. Onun için gözünün içine bakma.
Of.
Eti sekiz yüz gram bir kilo gidiyor ama hemen sert çıkış çıkma. Bırak gitsin. O nefes alırsa sen de alıyorsun ona göre.
Yok abi. Herke bu devirde artık herkes kendi ayağının üstünde kalabiliyor.
Siz de bizi bu arada videoya çekiyorsun çocuk.
Abi seni YouTube'da meşhur edeceğim. <laughs> Sen adamın kralısın.
<laughs>
Arkadaşlar Sepaş.
Ben onu abartmak için söylemedim, emin olun.
Ya saygı karşılıklı olur zaten.
Çünkü ben e, hanımı Türkiye'ye gönderdim on gün önce. Kendi öz bacısının evine girerken, kapıdan içeri girerken ayağının biri geride kalmış. Yani kendi evini özlemiş, ben sana söyleyeyim. Kocasının yanında özlemiş, öyle söyleyeyim. Onun için ben yaşadıkça sen de yaşasın.
Değil mi?
Ben öldüm, sen de öldün. Bu böyle bir şey.
İşte abi yeni nesil biliyor musun?
Aynen.
Yeni nesilde ne beklersin?
Yo yo, yeni nesil aslında daha iyi.
Hayır, saygı sevgi olduğu sürece aynen.
Aynen, o zaten o başrolleri oynuyor. Ona hiç kusura bakma yani. O konuda haklısın, ona bir şey diyemem.
Öyle evet ya.
Ben otuz iki sene oldu, bir tokat yedi benden. Tek bir tokat. Onu da hak ettiği için yedi. Başka bir şey yok.
Hı hı.
Anladın?
Haklısın abi, doğru.
<laughs> Hiç bakma öyle.
Bu akşam bu akşam toka diyeceksin. <laughs>
Sıra sende. Bunun yanına bol salata yat, yap. Bu arkadaş öyle kandırırsın. Başka türlü kandıramazsın.
Biliyorum abi, ben et yapmasını biliyorum.
Beni kandırdın.
Yok yok. Sen eti fazla yiyecek, bu sana kalmayacak onu diyorum. Sen bol salata yap ona.
Evet. Yok, ben et yemeyeceğim zaten. <laughs>
Başka bir şey yok.
Yok abi, sağ ol.
Yok hayır canın sağ ol, eyvallah.
Başka istediğin var mı?
Buna, buna baştan ne koyuyorsan koy, Kapattın mı bir şey koymuyorsun kesinlikle.
Yok.
Biliyorum.
Tuz hiç koymuyorsun piştikten sonra, okey?
Bu adam efsane. Hep buradaydı.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
üç sene önce de buradaydı. Sen efsanesin.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak.
Sağ ol. Teşekkür.
Gel.
Merhaba.
Hiç bakma ya, tokat işi hissettim. Ee, şey
Duyuyoruz, duydun değil mi adamım? Ne dedi? Ben bana iyi bakman <laughs> lazım.
ya böyle sen kendine Allah seversen. Şöyle bir bakın. Şunun tipine.
Ne varmış şimdi?
İyi baktım zaten ben.
Sen bana hiç iyi bakmadın. Bundan zaten vardı. Aha burada var ya baharatlar. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Başka ne var burada? Böyle kahveler var. Böyle Nescafe'ler falan var. Sabunlar var. Böyle fiyatlamasını şöyle biraz şey yapayım. Mesela ne önemli Türkiye'de? Türkiye'de kahve fiyatları çok soruyordu. on bir doksan dokuz burada. beş doksan dokuz. Böyle hep değişiyor. Kakao fiyatı dört elli dokuz euro yani. Bak buradaki çay iki yetmiş dokuz. Normal şey çayı. Dem, demlemelik çay. Hem de böyle bir kısa bir market e, şey olur. Sema şu an aldım bilmiyorum ama e, buldun mu?
Evet.
Bence bu etin yanına ne gider biliyor musun bir de?
İngemen sen dışarıda kalma bak.
Ekmek.
Bazı şeyleri öğren, sana lazım olacak. Benden sana tavsiye.
Evet abi haklısın.
Tamam mı?
Pide mi alalım?
Bence e, pide ekmek güzel gider etin yanına.
Ramazan pidesi varsa ondan al. Aa, bak uzun olan Ramazan pidesi.
Ama onu yer miyiz hepsini? Yer miyiz hepsini?
Ya ya.
Yeriz şunu. Poşet e, siyar mı buna? Arkadaşlar Ramazan pidesi alacağım bir tane de. Güzel e, tazeymiş. Fiyatı kaç burada? Ramazan Brot bir euro yirmi sent yazıyor.
Bir var.
Bence güzel. Senin problemin ne bugün benimle? Sen bence bugün bir tokat hak ettin.
Ama bunu için.
Evet.
Ne kadar bu? on sent.
Şunlar da çok güzel tatlı arkadaşlar. Bilmiyorum Türkiye'de fiyatı kaç. Buradaki fiyatı e,
Aşkım yere değdirme.
yere değdirmiyorum. Sen de mal mısın ya? Yere niye değdireyim ekmeği?
Yani.
Sen bugün küfürünü alemine ettin.
Temizleme, bir ayrı pişirdim.
Haksız ekmeği. Bir kere ortadan. Ich meinte das ernst.
Ne?
<laughs> Kadın kere ekmeği diyorum. Pis misin? Şimdi tatlı mı istiyor?
İlk yaşıyor burada ya.
Puding yapayım dedim.
Hayır. Sadece sordum yani. Şey fiyatını göstermek istedim de fiyatı yazmıyor. bir euro herhalde.
otuz dokuz sent hayır bu otuz dokuz sent.
Yok canım.
Kesmek bırakıyorsun.
Bak in aşağı.
Ama çok uygun bu fiyat. Yani böyle bir tatlı için. Allah Allah. otuz dokuz centmiş. İnanamıyorum ama gerçekten öyleymiş. Yani kadayıf bu değil mi? Kadayıf oluyor.
Evet kadayıf tatlısı.
Evet arkadaşlar, kadayıf tatlısı otuz dokuz sent. Güzel bir fiyat bence. Neyse şöyle devam göstertelim.
Aldık.
Yumurtalara bakın iki doksan dokuz.
Ekmeğimizi aldık.
Burada böyle salçalar falan var. Böyle salçaların fiyatları iki kırk dokuz. Gerçi bilmiyorum ne çok önemli ev için ama işte böyle salçalar önemlidir. Onu bunu göstertiyorum. Benim sevdiğim pudingi sen zaten biliyorsun.
Yukarıda yukarıda hangi marka diyorum?
E, muslu pudingi seviyorum.
Bizim Toprak mı?
Evet o bizim güzel, bizim al. Ha boyu yetti.
Bir tane yeter değil mi?
Yeter canım bir tane.
Keşke. Oha, şu bu şekerleri hatırlayanlar, hatırlayanlar var mı acaba?
Burada böyle tatlılar var. Evet eskiden bunlar hep aile buluşmalarında hep böyle verirlerdi.
Ve Ramazan bayramına, şeker bayramına.
Ramazan bayramında, şeker bayramında evet verirlerdi. Ama şimdi eskisi gibi değil. Eskiden aile buluşmaları falan vardı. Artık şimdi öyle aile buluşmaları falan böyle çok yok. Neyse böyle çok farklı bir sistem oldu.
Yer misin?
Hurma ben ye- sevmiyorum, yemem ama sen yersin, kendin alabilirsin bir tane.
Yok, bu kadar hurmayı ben sevmiyorum. Biliyorsun şöyle şöyle yapıyorsun, beni strese sokuyor.
Şu an farkındaysan kendi kendini strese sokuyorsun.
Çorba nerede?
Ne nerede?
Çorbalar. Çorba yapayım mı yapmayayım mı?
Dediğim gibi ben çorba t- t- taraftarı değilim. Kırmızı mercimek de olabilir. Bilmiyorum nasıl istiyorsan. Bence tavuk çorbası güzel olur.
Etin yanına tavuk çorbası.
İşkembe çorbası da olabilir.
İşkembe. Aşkım etsiz bir çorbaya ne dersin?
Domates çorbası al o zaman o Eda. Kıza da bir şey beğendiremiyor anasını satayım ya. Ben burada fiyat göstereceğim. Bakın burada böyle etlerin fiyatları var. Burgerların fiyatları. on iki doksan dokuz. otuz altı sığır köfte. Burada normal tavuk sosis var.
Yayla çorbası
Al yerli çorbası al o zaman.
biliyor musun yayla çorbası?
Bilmiyorum işte, yaparsın göstertirsin. Burada sucuk fiyatları var.
Hepsi bana.
on üç doksan dokuza, yedi doksan dokuza, üç doksan dokuza. Salam fiyatları. Şu anlık bir ekmek pide, Ramazan pide aldık. Bir tane bir kilo, yarım kilo da et aldık. Bir tane de yayla çorbası aldık. Bir de Sema puding de bir e, sos gibi bir şey aldı.
otuz dokuz lira.
Sos değil de ne der, baharat aldı. Benim her zaman en merak ettiğim şeylerden birisi ve en sevdiğim bölgelerden birisi çikolata bölgesi. Bir de size çikolataları göstereyim. Bakın burada kekler falan var. Benim en sevdiğim kekler. Burada böyle fiyatlar. Mesela benim sevdiğim çok bir çikolata var Türkiye'den beri. O nerede bu şu an göremedim.
Nerede o çikolata?
Bir şey diyeceğim.
Yok öyle bir çikolata.
Şimdi geçelim. Ekmek aldık, etimizi aldık, baharatımızı aldık, çorbamızı aldık, pudingimizi aldık.
Ramazan pidemizi de aldık.
Ay. Başka? Sahur.
Başka bir şey yok. İşte bilmiyorum sağ orada.
Onu da şey, Hofer'den alalım bence.
Tamam, öyle yaparız.
Chips bile almak istiyor musun? Ama gerçi yakar bu bizi. Bayağı bir susatır.
Aynen.
Tatlı bir şey alabiliriz. Çayın yanında yemek için.
O zaman şöyle bir kek al.
Kek alayım.
Danke keki al mesela.
Hangisini alayım? Mamo kek mi yoksa e, mozaik kek mi yoksa normal?
Mamo kek al, mamo.
Şu da çok güzel. Bu çikolatalı biliyor musun?
O zaman onu al. O zaman onu al.
Ama bunlar çok tez eziliyor.
O zaman onu al.
Ülker her zaman canlı. Arkadaşlar görüyorsunuz euro fiyatı. Türkiye malı. Bunu bir liraya çarpın. O zaman dersiniz ucuz mu değil mi diye.
Bilmiyorum ben şu an Türkiye'nin fiyatları tam şey değilim ama göstertiyorum.
Türkiye'de üç lira falan bunlar. üç dört lira.
Göster.
Hadi beş lira de. Burada bir yetmiş dokuz. Bunu bir liraya çarp. Adamlar burada kar üstüne kar ediyorlar.
Yani. Gördüğünüz gibi burası da öyle çok e, uygun bir yer değil.
Yanında tutku musun?
Olur, Tutku da güzel.
Hı?
Tutku da güzel, evet. Benim Türkiye'den Türkiye'den beri sevdiğim çikolata vardı ama o şu an bunu göremedim burada.
Tutku mu biskrem mi?
Ha burada gördüm bak. Hangisini seviyorsun?
Sen misin?
Bakın arkadaşlar, benim Türkiye'den beri en sevdiğim çikolatalı.
Aa, yüz elli indirim. yüz elli indirim.
Okey.
Aha bak yüz elli indirimli.
Ama o çikolata burada yok şu an. Şunlar da bak, çeksene bir dakika be. Şunlar arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz çikolatalar Türkiye'den küçüklüğümden beri en sevdiğim çikolatalardan birisiydi. Hep sevinirdim babam bana o çikolatadan getirdiğinde, elli kuruş falandı. Şimdi bir buçuk T L olmuş. Fiyatlar artıyor. Durduramıyoruz fiyatları. Ama artık istediğim kadar alabilirim aslında ama almak da istemiyorum. Yani almıyorum çünkü eskisi gibi bir tat da vermiyor ama benim en sevdiğim çikolatalardan birisi.
Şu yüz elli indirimli ama tarihini bulamıyorum. Tarihine bir baksana, elim dolu çünkü.
O sevdiğim çikolata var ama küçük sadece var. Küçük versiyonu var.
Açsana.
Hı hı.
Bakın burada indirimli ürünler var. Bunların hepsi indirimliymiş.
Şu an yüzde elli indirimde.
Evet. Şunlar.
Bunu hiç yedin mi?
Hayır.
Çok güzel tadı var.
Ama çok ezilmiş. Toz olmuş hep.
Evet, yani hep kurumuş.
Makarna. Leyla'nın şekeri.
Bunlar arkadaşlar şu an yüzde elli indirimde olan ürünler. Tamam, hepsini göstermene gerek yok ya, tamam. Kurabiye.
Bakıyorum sadece. İşimize yaramaz. Aa, tamam o zaman bir şey almak istiyor musun buradan?
Yok hayır.
O zaman şey kurabiye alalım. Kurabiye yer misin? Çayın yanına.
Tamam yeriz.
Okay.
Bir biskrem mi yoksa tutku mu?
Ee, hangisi Biskrem'di?
Şu biskrem.
Tutku da şuydu değil mi? Biskrem daha iyi değil mi?
Ben de onu diyecektim. Biskremin kreması daha çok oluyor iki katı.
Aynen. Biskrem'in kreması daha çok oluyormuş. Biskrem alalım o zaman.
Sıra, sıradaymışız.
Şu an sıra burada, evet.
<laughs> Ne ara sıraya girdik.
Doğuştan sıraya girmiş bir insanlarız.
Aynen. Ne ara gelip onun farkındayız. Aldık aldık. Aldık.
Şimdi ne aldık? Bir hemen şöyle bir kısa şey yapalım. Pide, yarım kilo et, e, baharat.
Bir de yüz gram baharat. Bu et bir euro.
Bir euro mu?
Evet.
Burada kaç?
Bir buçuk.
Ben burayı ucuz diye buraya getirdim seni.
Hayır dedim ya burası pahalı diye.
Allah Allah, ben burayı hep ucuz diye biliyordum ya.
Neyse. <laughs>
Evet arkadaşlar, kar, kar yapayım derken zarar, <laughs> zarar yaptık. Ama yapacak bir şey yok canımız.
Olsun. Ne diyecektim biliyor musun? Bir Red Bull alalım da içelim diyecektim.
Aynısını şimdi ben diyecektim, kafam gitti çünkü. Ama biz şu an oruç tutuyoruz.
Alışkanlık. <laughs>
Ama güzel giderdi.
Doğru. Uzun yol yapacağımız için normal güzel giderdi, evet.
Evet, şimdi arkadaşlar bir de biz yüz elli kilometre yol yapacağız. Benim eve gidiyoruz. Orası bayağı, burası Viyana'ya uzak. Bayağı değil de biraz uzak. yüz elli kilometre benim için o çok uzak bir yer değil. Ama şimdi oraya gideceğiz. Köy evimize gideceğiz. Orada Sema bana eee, et yapacak.
Et yapacağım.
Bakalım. Et
Yemek tarifi de yapayım mı? Bugünkü akşamın yaptığım yemeği nasıl yaptığım ettiğimi.
çekeriz, sonuna yap. Bence part bir part iki yapalım. Ne dersin?
Olur.
Aynen.
Yasakmış.
Vallahi çekim on sekiz dakikadan beri çekim yapıyorum <laughs> burada. Artık yaptım her şeyi. Her şeyi ifşa edeceğim buradan. Arkadaşlar çekim yapmak yasakmış. on sekiz dakikadan beri çekim yaptım ben şimdi. Neyse şunları ödeyelim. Hemen kaçıp gidelim buradan.
Da ist aber niemand zu uns direkt gekommen und hat gesagt, dass es verboten ist, dass wir nicht filmen sollen.
Evet. Doğrusun.
Von daher einfach, dass sie halt vorbeigeht und sagt.
Haklısın.
Ja, bunu alt yazı olarak koyarsın. Dass sie einfach vorbeigeht und sagt, dass es verboten ist, das ist halt direkte Warnung.
Evet, ben şimdi size birazdan dışarıda <laughs> çevirisini yaparım. Çünkü direkt video yükleyeceğim.
Ah, ich arbeite mit mir.
Aa.
One taker.
Yani böyle richtig standart, orijinal, natürel <laughs> video nasıl çektiysem öyle yüklemeyi düşünüyorum. Evet bakalım. Fiyatlar burada yazıyor.
Kaç?
Toplam on bir euro şu an.
Bunu indirim e, şeyinden aldıydım. Dördüncü ayda bitiyor diye. Tamam.
Toplam şu an on iki euro elli sent tuttu. Ben spam yedim. Sen biliyor musun?
He, ama indirim olmadı.
Ablam müzik yüzünden YouTube videom bitti. Arkadaşlar şu an toplam on üç kırk tuttu burası komple.
Komple ödeme yapacağım. Ama şey inmedi diye gösteriyor. Hatırlamıyorum. Ah, tamam.
Güzel in
Pardon. Tamam şimdi gördüm.
Potenzielle Besuch.
Evet. Sağ taraftaymış.
Hemen buradan görsün. Ben de voll steckt auf und voll Bekle.
Asu. Aa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç kırk tuttu. Şimdi Sema ödeme yaptı. Ben en iyisi dışarı çıkayım çünkü çekimlerde yasakmış. Ee, daha yine kadın öyle dedi. Ama yapacak bir şey yok. on üç euro kırk sent ödedik. Aslında bütçemiz on eurodan aşağı demiştik ama, e, üç euroyu geçtik. Yapacak bir şey yok. Ama Sepaş da biraz pahalı marketmiş. Ben aslında uygun bir market sandım.
Ramazan imsakiyemizi de aldık.
Aynen. Sema şimdi toplam kaç ödedin? on üç kırk mı ödedin?
on üç kırk ödedim. Aslında yani sekiz yüz gram ete ve o kadar almamıza şeye rağmen gayet iyi bence.
Evet arkadaşlar on üç euro kırk sent ödedik. on euro bütçesinin altında kalacağız demiştik ama üç euro da geçtik. Yapacak bir şey yok.
Tamam ya. dört yüz gram et almış olsaydık kalırdık.
Aynen. Biz biraz etli fazla aldık. Çünkü ben eti seve-, sevdiğim için.
Ben dört yüz gram olsaydım adam yine de senin dediğini koydu.
Evet, çünkü ben erkek olduğum için. Arkadaşlar daha aynı, e, içeride Sema şey demişti. E, ne demiştin sen? Şimdi direkt tercümesini yap.
Hı. Hı. Yani kadın yanımızdan geçip işte burada çekim yapmak yasak diyor ama bize demiyor. Arkadaşına diyor, o yüzden direkt bir uyarı olmuyor aslında, o yüzden tınlamadık. <laughs>
Aynen öyle. Bir de biz
Hani bize gelip de demedi. Yanımızdan geçiyor burada çekim yapmak yasak diye ama hani ee, <laughs> uyarı almadık.
aynen bir de biz marketi falan da kötülemiyoruz. Zaten burada yaşayanlar bizden daha iyi bilir. Çoğu kişiler daha iyi takip ediyor bu bütün, e, fiyatları falan. Şunu bir tutabilir misin?
Aynen benim gibi misal.
O yüzden, e, bir problem, e, olmaz.
Şimdi arabaya binelim. Bir videoyu durduracağım, bekleyin. Şimdi arkadaşlar on üç euro kırk centlik alışveriş yaptık.
İçine ne aldık söyleyeyim size.
Aynen. Sen bir oku bakalım ne aldığımızı söyle hemen.
Bir tane et aldık. O da sekiz yüz gramlık et. altı euro kırk dört sent tutmuş. Ondan sonra çorba aldık otuz dokuz sente. Ondan sonra pa-, e, kek aldık bir yetmiş dokuza. Puding aldık altmış sente ucuzlamış. Ondan sonra Ramazan ekmeği aldık bir yirmi. Ülkem biskrem kurabiyesi aldık. Ve, e, baharat aldık bir buçuğa. Toplamda yedi tane ürünü on euro kırk dört, e, on üç euro kırk sente aldık.
on üç euro kırk sente aldık.
Hani şimdi diyebilirsiniz Türkiye'dekiler belki, aa çok ucuz işte çok iyi, neyden şikayetçisin falan. Ama buranın şartlarına göre biraz eh pahalı.
Aynen öyle, evet doğru. Buranın şartlarına göre biraz çarparsan o geri zorlaşıyoruz. Yani artı eksi aslında aynıyız diyebilirim ama biraz burası iki, biraz bir iki numara daha iyi gidiyor, öyle söyleyeyim. Ee, bir şey demek istiyor musun?
Yo, demek istemiyorum, o zaman devam edelim.
Aynen, herkesin de Ramazan'ı mübarek olsun. Videoyu burada bitiriyorum.
Hmm.
Kendinize iyi bakın.
Beğenmeyi ve arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın.
Aynen, ve kanala abone olun, destek olun ki büyüyelim. Daha da çok büyüyelim.